Bir millet Topyekün mücadeledeydi. Yokluklar içinde kurulan Türk ordusu cephedeydi ve Barola tekti. Ya istiklal ya ölüm. 30 Ağustos 1922. Bir milletin küllerinden doğuşu zaferin adı. Başkomutan Mustafa Kemal 26 Ağustos'ta Kocatepe'de yerini aldı. Zafere giden yol o gün şafak sökerken saat 5.30'da Türk topçusunun ateşiyle başladı. Düşmana en ağır darbeyi vurmak için aylarca hazırlandı Türk ordusu. 1874 rakımlı tepe artık bir milletin varoluş savaşının en güçlü tanığı olacaktı. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın tek bir hedefi vardı. Karargahını Şuhut ilçesindeki Hacı Veli Konağı'na kurdu. İlk taarruz Yunan ordusunun en güçlü olduğu yer olan Afyon'dan başlayacaktı. Tüm plan gizlilik içinde yürütüldü. Bu mütevazi oda aynı zamanda Türkiye'nin kurtuluşunun sağlandığı, kararların alınmış olduğu bir oda ve Türkiye daha sonra ayakların üzerinde durdu, bağımsız bir devlet olarak ortaya çıktı. Onun temelinde bu binanın da ve bu mütevazi odanın da çok büyük bir harcı var. İşte bu odada Mustafa Kemal Atatürk direktifini vererek Anadolu'nun bütün dünyayla hemen hemen bağlantılarını kestirdi. Yani telgraf durduruldu, diğer bir takım iletişim kanalları kapatıldı. İçeride olup bitenlerin dışarıya bir haber olarak, bilgi olarak aktarılmasının önüne geçildi. Konakta birkaç gece kaldı Mustafa Kemal Paşa. Savaşı bizzat yönetmek için Kocatepe'yi hareket etti. Şimdi adı Zafer Yolu olan bu yoldan patikalardan atıyla adım adım ilerledi. Kararlıydı. Mustafa Kemal taarruzun her gününü, her safhasını planladı. Taarruzu bu noktadan kontrol etti. Her mevzide, her cephede düşmanla mücadele vardı. Kocatepe'den başlayan o şahlanış Anadolu'yu yeniden vatan yaptı. 9 Eylül Üniversitesi Tarih Profesörü Kemal Arı, savaşın dönüm noktasına ait her noktayı TRT Haberi anlattı. Bu noktaya gelince Paşa artık burası daha korunaklı ve buraya karşı kadar muhtemelen eğilerek geldi. Burada ayak üstünde elinde dürbün, bütün tepeler gözlerinin önünde 20 kilometre uzunluğundaki bir hatta düşmanın mevzilendiği yerler ve burada bütün Türk birliklerinin yani bize bağlı birliklerin, kendisine bağlı birliklerin hareketini ve hangi noktaya hangi birlik kaydırılmış durum ne gibi bir şekil almış bu ilerlemeyle birlikte buradan onları değerlendirebiliyor. Belentepe, Tınaztepe, Çiğiltepe, Yunan ordusu dilini hatlarını bu noktalarda oluşturmuştu taarruz planı ise adım adım işliyordu. Türk ordusu vatanı kurtarmakta kararlıydı. Yaklaşık olarak bir saate yakın düşman mevzileri Türk topçuları tarafından hallaç pamuğu gibi atıldı. O tarihlerde Türklerin bir saldırı yapamayacağını söyleyen Yunan raporları vardı. Hatta şöyle diyenler de var. Türkler bunu, bu mevzileri 6 ayda geçerse 6 günde geçtik, 6 saatte geçtik diyebilir. Ama 1-2 saat sonra o mevziler yarıldı ve daha sonra Türk birlikleri bulunduğu mevzilerden piyade saldırısına başladı. 30 Ağustos'ta büyük zafer geldi. Düşman ordusu da atıldı. Ardından tek tek işgal altındaki topraklar kurtarıldı. Atatürk'ün önderliğinde kazanılan bu zafer Türk tarihine altın harflerle yazıldı.